Günün gazete manşetlerindeyiz, takım haberlerindeyiz ama hem Fenerbahçe hem de Galatasaray için bugün bakalım başlıklara birlikte. Foto maçla başlayacağız. Sür manşete gelelim ilk önce. Çünkü kupaların adresi başlığını görüyoruz. Galatasaray'ın çifte kupayla bitirdiği sezonlar listelenmiş burada. Konyaspor'u eleyerek Ziraat Türkiye Kupası'nda finale yükselen Galatasaray son yıllardaki kupa başarısıyla dikkat çekiyor. Özellikle çifte kupalı zaferler göze çarpıyor. Hemen Konyaspor maçının ardından da hedef çifte kupa vurgusu da yapıldı. Sarı Kırmızılar tarafından tam 7 kez de duble yaptı Galatasaray. 1962-63, 72-73, 92-93, 98-99, 1999-2000, 2014-2015 ve 2018-2019 sezonlarını çifte kupayla tamamladı Galatasaray. Gelelim sayfanın devamına. Sarı Kırmızılar sezonun son bölümünde çifte zafer hedefiyle giriyor dedik. Ve hemen bir Mayıs vurgusunu da görüyoruz şöyle takvimler Mayıs'ı gösterdiğinde Galatasaray'a çiçek açıyor. Hep bundan bahsettik. Mayıslar Cimbom'un başlığı da yer almış sayfada. Mayıslar bizimdir sloganı şampiyonluk coşkusunu başlattı. Eşitmişiz gibi devam, aynı zamanda bir rehavet uyarısı da yapıldı. Hem Başkan Dursun Özbek hem de teknik direktör Okan Buruk tarafından. Süper Lig'de sanki hiç önde değilmişiz, yarışta eşit mesafedeymişiz gibi yolumuza devam edelim dendi oyunculara. Fanatikle devam edeceğim. Üçüncü sayfaya gelelim. Galatasaray Nijeryalı Yıldız'ın bonservisini almak için sezon sonunu bekleyecek. Osimhen görüşme odasına. Kupada Fenerbahçe'den sonra Konya deplasmanında da golünü atan ve takımını finale taşıyan Osimhen'in performansı her geçen gün biraz daha yükselirken Galatasaray yönetiminden de iddiaya göre flash bir hamle var. Sarı Kırmızılar Premier Lig devlerinin kıskacındaki Nijeryalı golcüyle acil olarak resmi transfer görüşmesi yapmak istiyor. Galatasaray formasıyla 34 maçta 30 gol kaydetti. Tüm kulvarlarda lige baktığımızda da zaten şu anda gol krallığında listenin ilk sırasında yer alıyor. Geçelim Sabah gazetesine. Mehmet Özcan'ın haberine gelelim hemen. Gümbür gümbür rekor saray demiş. Çifte kupaya koşan Galatasaray'da futbolcular performansıyla ışıldıyor. Victor Osimhen 30 gol 6 asistle Napoli'deki 2022-23 dönemini geride bıraktı. Torreira, Barış Alper, Yunus, Mertens ve Muslera kariyerinin zirvesini gördü. Teknik adam Okan Buruk da efsaneler arasına girdi. Barış Alper ve Yunus Akgün özellikle kanatlarda büyük bir fark yarattı bu sezon özelinde. İkisinin de eleştirildiği dönemler oldu aslında ama performansları da yükselince tam yükselen isimler bunlar. Onlar için de bir alt başlık eklemiş Mehmet Özcan.
Hürriyet gazetesine geçeceğim. Galatasaray'ın motivasyonu Fenerbahçe. Sarı Kırmızılar ezeli rakibini Kadıköy'de yendiği maçla birlikte hem kupada hem de ligde müthiş bir ivme yakaladı. Hem takımın teknik direktörü Okan Buruk hem de Yunus Akgün son haftalardaki çıkış için Kanarya'ya işaret etti. Kadıköy'deki dev maçlar kadar Cimbom çıktı, son 7 resmi maçta sadece 2 kez kazanabilirken bir yenilgi aldı. 4 kez de berabere kaldı. Kupa çeyrek finalinde Kanarya'yı deviren Galatasaray ligde de 2'de 2 yaparken farkı 5 puana çıkardı. Kupada da adını finale yazdırdı. Okan Buruk deplasmanda kazandığımız Fenerbahçe maçı psikolojik anlamda önemliydi. Yunus da yükseliş Fenerbahçe maçıyla başladı açıklamasında bulundu. İrfan Can Kahveci geçen yılın parlayan yıldızıydı. Bu sezon sönük kaldı. İrfan kulübeden can katamadı. Milli futbolcu 2023-24'te Fenerbahçe formasıyla çıktı. 45 maçın 30'unda 11'e girip 18 gol attı, 10 asist yaptı. Bu sezon 37 maçın 12'sinde 11'e giren 1 gol, 3 asiste kaldı İrfan Can Kahveci. Fanatik gazetesinin ikinci sayfasına da bakalım. Savunma yap boza döndü. Belki de Mourinho'nun en çok eleştirildiği nokta buydu. Teknik adamlar genelde defansın merkezini kolay kolay değiştirmez. Galatasaray her maça Davinson-Abdülkerim ikilisiyle çıkıyor. Jose Mourinho ise tam tersi bir anlayış benimsedi. Fenerbahçe'de ligde son 15 maçın 14'ünde savunmasının merkezinde farklı isimler oynadı. Bunda sakatlıkların da etkisi oldu ancak son haftalarda tüm stoperler sağlıklıyken de Mourinho rotasyondan vazgeçmedi. Bu hafta oynanacak bir Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesi var. Kadıköy'de gelen 3-3'lük Kayseri beraberliği sonrası Fenerbahçe'de büyük değişim bekleniyor. Mourinho'nun yeniden üçlü savunmaya dönmeye hazırlandığı öğrenildi. İlk 11'de de kapsamlı bir rotasyon kapıda. İrfan Can Eğribayat, Yusuf Amrabat, Oğuz, İrfan Can Kahveci ve Dzeko'nun Gaziantep'te forma giymesi bekleniyor. Gazete manşetlerindeki Fenerbahçe Galatasaray bölümünü bu şekilde noktalayalım. Özellikle Galatasaray bölümünde çifte kupa vurgusu çok fazla yapıldı. Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finalde 5-1'lik skorla adını finale yazdırmıştı. Şimdi Galatasaray'ın rakibi de bugün belli olacak. Bugün de Papara Park'ta Trabzonspor'la Göztepe saatler 20.30'u gösterdiğinde finale yükselebilmek ve Galatasaray'ın rakibi olabilmek için karşı karşıya gelecek. ATV ekranlarından naklen sizlerle buluşacak bu mücadele.